Klasik geleneksel sobalardan farksız. Sadece ilk yanmada e, bir miktar ısıda düşüş görülebilir. Daha sonra performansı diğer sobayla aynı oluyor. Fakat siz diğer sobada alev bittiğinde sürekli olarak yakıt beslemeye devam ediyorsunuz. Bu arada kovanız doluyor. Bir de o kovayı boşaltıp yeni kova koymak zorundasınız. Bu sobada o problem yok. Ortalama kırk elli metrekare bir odayı çok rahat bir şekilde ısıtabilirsin. Pelet sobalarında kullanılan yakıt genelde çam peletidir. Sıkıştırılmış talaştan imal edilir. Kirletmez, komşulara zarar vermez. Ee, vay çamaşır kirlendi, buraya külü geldi falan. Evin içinde tütme oldu, zehirlenme bir kere yok. Diğer klasik sobalarda zehirlenmeler var. Kesinlikle enerji tasarrufu için birebir. Eğer katı yakıtlı kullanıyorlarsa pelet sobası en büyük çözüm. Alternatif değil kesinlikle, çözüm.